Evet gençler, herkese günaydın. Soğuk bir Değirmendere sabahından şöyle bir oturmaca. Dünün vlogunu yapıyorum. Evet, dünün vlogunu sonunda bitirdim. Evet, ikinci başrolümüz geldi. Number one. Ve annem, asıl başrolümüz. Evet, bizim kedimiz de Türk kahvesi içiyor. Ne eksiğimiz var milletin kedisinden. Kontes, kontes. İçecek mi acaba? Fake. Ne? Fake. Ankaralı Namık. Kim biliyor musun bu? Senin hemşerin. Pekmenli kurabiye.
Kek.
Kurabiye değil, kek. Annemle She-Hulk'ı her hafta izledik. Bu hafta sezon finalini izleyeceğiz. Ama annem pek oralı değil yani. Yani sekiz haftadır bekliyorsun anne bu anı, She-Hulk, She-Hulk diye ölüyorsun.
Ağladım değil mi?
Hep iki kere ağladı dün. Hüngür hüngür. Anne yorumlarını söyle hemen bir saniye.
İyiydi bence.
Beğendim. Dördüncü duvarı yıkar, yıkarak bitirdiler. Çok keyifliydi. Afiyet olsun. Dedemle kahve içiyoruz. Evet, sonunda kendimi dışarı attım. Evet, burası Değirmendere. Gördüğünüz üzere. Fotolar çok cazip duruyor ama sonra artık. Şimdi sana bir şarkı açacağım anne. Bu şarkıya hazır mısın? Bakayım bir. <laughs> Aç. Bir milyoncuya geldik. Neler var, tövbeler olsun. Geldik annemle gezmeye. Yeni gözlüğüm nasıl gençler? Gençler, Esenler gördükten sonra burası çok pahalı geliyor. Kazak diyor mesela, üstümdeki ikincisine yetmiş beş demiş. Ben iki tanesini yetmiş beşe alırım pazarlıkla. beş çarpı beş çalışmaları devam ediyor. bir sıfır iki ile başladım. Mustafa Çamlıca'ya gelsin bu çözüm. Yine rızkımı yedi. Hep yedi.
Before Rome.